Gençler, yaklaşın, yaklaşın. Harika bir haberimiz var. Acaba en sonunda mı söylesek? Yok yok tamam, söylemezsem çatlarım. İşte geliyor. Çanakkale Kış Gençlik Kampı başlıyor. Harika bir mekan, yeni arkadaşlıklar, geziler, atölyeler, konserler. Birlikte eğlenmeye, kışın tadını çıkarmaya hazır mısınız? Haydi gençler, Çanakkale Kış Gençlik Kampı'na katılmak için tek yapmanız gereken linke tıklamak. Gerisi bizde. Bekliyoruz. Kış kampı demişken, kış spor okullarımızda bütün hızıyla devam ediyor. Basketboldan tenise, okçuluktan jimnastiğe toplam on branştaki eğitimler harika gidiyor. Çocuklar, anneler, babalar, herkes çok mutlu. İddia ediyoruz, Zeytinburnu'nda gençler için sıkılmaya imkan yok. Atölyeler, seminerler, sergiler, tiyatro ve sinema gösterimleri. Zeytinburnu Kültür Sanat yine hayat dolu gençler. Bekleriz. Genç olmak şart değil tabii, onu da unutmayalım. Gençlerin tatili, atölyeleri tamam. Peki başka neler oluyor derseniz, İstanbul sabahlarını sıcacık çorbamızla karşılamaya devam ediyoruz. Akşamların yıldızı ise her hafta bir mahalleye gittiğimiz akşam çayı. Ayrıca başkanımız ilkokullarımızda ağız ve diş bakım setlerini dağıtmaya devam ediyor. Büyük Zeytinburnu ailesi yedi yirmi dört bir arada yani. Müjde dedik, bir arada olmanın güzelliği dedik. Şimdi sıra başka bir güzel haberde. Başkanımızın sosyal medya hesaplarında görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz günlerde kariyer merkezimiz dört bininci komşumuzun işe girmesine vesile oldu. Siz bu gündemi izlerken bu sayı artmaya devam ediyor. Biz de buradan hatırlatmış olalım. Yeni bir işe ihtiyacı olan komşularımız kariyer merkezimize gelebilir ya da zeytinburnu kariyer merkezi nokta com'dan özgeçmiş oluşturabilirler. Şimdiden hayırlı olsun inşallah. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce zabıta ekiplerimiz pazar, fırın ve marketlerde denetimlerine aralıksız devam ediyor. Ayrıca okul giriş çıkışlarında çocuklarımızın güvenliği de onlara emanet. Çok çalışıyorlar, çok emek veriyorlar. Her birine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Evet, Zeytinburnu gündeminden bu haftalık bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.